Gördüğünüz bu kuşlar denize kadar girmiş. Denizin altında ne var biliyor musunuz? Kuşlar denize her türlü havada dönerek uçuyor. Yeter artık, başım dönüyor ya. Aa, denizin içinde ne var? Peki bu güneşte sıcak havalarda ne olur? Tabii ki nah deni, nah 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 nah. Ne? O kadar küfür etmeyin. Bu güneş sizi videonun sonunda ısıtır. O yüzden kanalıma abone olun. He? Soru cevap. Yıllardır izlediğiniz Nickelodeon'un Gürültü Ailesi izliyorsunuz ama siz izlediniz, ben izledim. Sonra DS'nin arkanda ateş geldi. DS yangın çıktı. Çabuk yangın söndürme tüpü ver.
Allah!
Artık kışın çünkü lanet olası ateş cümbüşü. Çünkü bu soruyu yıllardır kimse cesaret veremedi. Bir dakika. DS'nin sunucu neden kapandı? Of Tiki. Şimdi yandık. Haklısın Tiki. Sunucumuz kapandı ama o arıza varmış. A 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 a. Lan siz nasıl sunucuların kamerayı kırdın DS? Ulan senin ben var ya, nasıl yaparsın bunu? Bak daha yeni kameranı tamir ettiler. Sen o kamerayı kırıp yazıyorsun ya. Yeter ya. Ben gidiyorum artık. Senden hiçbir şey olmaz. Burada ha, kamerayı bana yaptığını göstereceksin. Hey, neyse ben gidiyorum. Bunda gözün gibi baksın kamerayı. Şimdi ben tamirciye soracağım, kamera nasıl bozulursa seni mahvedeceğim. He. Hey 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 hey, neye gidiyorsun çöp adam? Bak ya bak ya, çöp adam gitmiş. Soru cevap sonuna geldi. Abone olup like atmayı unutma. Görüşmek üzere beya.